Ya eskiden yan yaptık biz ya.
Ya yan yapması bunu. Yan olması lazım zaten. Şu anda konuşuyor.
Şu an canlıdayız. Arkadaşlar şu an biz yüklemeye çalışıyoruz. Yanlış anlamayın.
Ama bir tür şimdi o ne diyor? Şu anda görüyorlar mı bizi acaba?
Ne? Ekran yönü özelliği kilitli. Cihazı eski konumuna döndürün. Ekran yönü özelliği kilitli değil. Ya hadi ya çıkalım. Arkadaşlar ses geliyorsa bize cevap verir misiniz? Ya da çekimde miyiz? Şu an bilemiyoruz. Yorumlar açık mı?
Bak geliyor herhalde galiba.
Yorumlara bakalım. Hah, geliyormuş, tamam.
Evet geliyor işte, tamam, biz canlı yayındayız ya.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şu anda işte ilk günün acemiliği. Şu an arkadaşlar sevgili Murat Akan'la birlikte.
Biraz daha şöyle yapalım. Evet.
Evet, şu an Lider Haber TV'deyiz. Birazdan programa gireceğiz. Kaçta gireceğiz Murat?
11'de gireceğiz. Yani 23'te gireceğiz. Bir deneme yapalım dedik. Yani biz canlı yayın biliyorsun yapmıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla dedim ki Haluk Hoca gel senin kanalda bir canlı yayın yapalım.
Hı-hı. Evet.
Ve bize sorular olabilir. Oradan gerçi benim gözlerim artık görmüyor ekranı. Haluk Hoca sen görebiliyor musun?
Ben gencim ya, görüyorum. <laughs>
Sorsunlar, cevap verelim hiç olmazsa. Yani bu bir ilk olsun.
Arkadaşlar burada hani interaktif bir program yapıyoruz. Sonuçta şey yapın, bize sorularınızı cevaplandıracağız ve okumaya çalışıyoruz ama şu an ne geliyor?
Tabii mikrofon da yok. Direkt telefona,
Mikrofon da yok. İyice yaklaşalım.
televizyona, ekrana konuşuyoruz.
Teşekkür ederiz iyi yayınlar dediğiniz için. Evet, soru bekliyoruz arkadaşlar. Soru sorun. Peki siz soru sorana kadar iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Peki.
Niye?
Ya soru gelmiyor, soru gelmiyor.
Kapatıyor musun? Tamam gelsin anlat bakalım.
Hayır hayır, anlatacağız.
Sen bugün ne anlatacaksın şeyde? Evet. Yayında ne anlatacaksın? Ne konuşacaksın?
Şimdi ya Murat şöyle bir şey var. Ben diyorum ki şimdi bakın.
Ha. Şu ekrandan da çıkma. Bana doğru gel ya.
Ha tamam. Tamam geldim işte.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki şimdi hani biz size genelde küresel canavarları ve bugüne kadar ortaya çıkan hani bir takım aksaklıkları anlattık.
Ne diyoruz?
İşte bize bazı arkadaşlarımız, herkes değil de işte çok karamsarsınız, içimiz kararıyor falan dedi. Ben de dün bir video yayınladım biliyorsunuz. Yani izleyeniniz vardır mutlaka, izlediniz çoğunuz. 2001 yılında bir şahıs Amerika Birleşik Devletleri'nde, ismi mühim değil, ismi zaten videoda duruyor. Bir yıllığına bir yazılar dizisi geliyor.
Sen konuş. Ben buradan bakayım nasıl geliyor.
Hayır, bir de şey şimdi dur şimdi.
Dinliyorum ben seni, dinliyorum. Buradan da izleyeceğim.
Ve diyor ki işte Trump'a suikastten varana kadar hepsini anlatıyor. 2015'teki nükleer saldırıyı engelleyeceğim. Daha sonra Trump'a suikast yapılacak ama asıl önemli olan şu diyor, 2028'deki savaşı ben engelleyemem.
Yalnız bak burada ters çıkıyoruz. Doğru.
Evet.
Yani cihazı gönderin diyor ama biz ters çıkıyoruz galiba.
Nasıl çevireceğiz?
Farkında mısın?
Hayır.
<laughs>
Öbür türlü mü çekeceğiz? Arkadaşlar şimdi tabii acemilik bugün. Şunu bir daha ters çevirelim. Bekleyin.
Bekleme.
Şimdi mi oldu?
Şimdi bir bakalım öyle ne?
Şimdi nasıl?
<laughs> Dur bakayım şimdi.
Şu anda bak.
Nereye çekiyorsun sen ya?
Şu anda bak tam çekiyorum.
Şimdi de yamuk oldu ya.
Arkadaşlar biz bunu bir türlü düzeltemedik. Nedenini bilemedik. Ekran yönü özelliği kilitli diyor. Anlayamadım olayı yani bir türlü. Dönemedik mi?
<laughs> Ya ters dön.
Neyse. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz bugün en azından bir deneme yapıyoruz. Yani biliyorum çok uçuk oldu ama kusura bakmayın.
<laughs> Yani idare edin.
Hayır, niye ters olduğunu anlamadım.
<laughs> Bir daha döneriz.
Bak bir dakika.
Bir daha döneriz. <laughs> Ama bu da güzel oldu ya.
Arkadaşlar dik mi çevirelim? Dik de bu sefer aşağı düşüyor çünkü maalesef şey tutmuyor.
Ya burada tutmuyor dikte. Şimdi <laughs> elimizdeki ya aparat tutmuyor, ne yapalım yani.
Abi dik çevireceksin ya.
Şimdi dik çevirdiğimiz zaman bir de ben deneyim istersen bak.
Ya şöyle çevirirsek düşer mi?
Şöyle bir düş.
Al düştü işte.
<laughs> Bak şöyle.
Ha şimdi nasıl?
Şimdi tut bakayım.
Dur tut bakayım bak.
Sen tut bakayım. Sen kendini tut bakayım.
Hadi elimle tutuyorum.
Evet. Yok beni tutma.
Dur bir dakika.
Sen kendini tut bakayım nasıl.
Tamam da nasıl tutayım?
Ya kendini çek ya abi, sen kendini çek.
Sığmıyoruz yani.
Beni çekme.
İyi hadi bakalım. Tamam.
Sen konuş.
Tamam.
Ben bakayım nasıl çıkıyor şimdi bu sefer.
Tamam. Nasıl şu anda?
Dur bir dakika.
Girsene canlıya.
Canlıya girdim işte şu anda.
Evet şu anda arkadaşlar düzeltmeye çalışıyoruz olayı.
Ama hala
Düzelmedi mi? Ya.
bak şimdi düzeldi, evet.
Ha şimdi düzeldi.
Ha, dik dik çekecekmişiz.
Evet bu acemiliğimizden dolayı özür diliyoruz ama bu sefer de Murat sığmayacak aynı anda.
Dur şuraya bak bir dakika. Evet.
Yani burada şey var.
Şimdi dur dur biraz daha uzak.
Bu biraz bozuk arkadaşlar, böyle kırıldı.
<laughs> Dur bakayım ben onu tutturacağım ya.
Tamam öyle dur, öyle dur. Bak böyle oluyor, tamam.
Ha, tamam duruyorum evet.
Yaklaş bana, tamam.
Şimdi arkadaşlar acemiliğin işte daniskasını yapıyoruz.
Evet.
Haluk Hoca'nın başına iş çıkardım. Dedim gel biz canlı yayın yapalım. İnsanlar soru sorsunlar ama yani ne mikrofon var ne efendim ne derler buna?
Dur bir dakika. Sorular geliyor.
Geliyor mu?
ABD, Amerikalılar uzaylılar hakkında açıklama yapacak mı?
O senin sorun, o senin cevabın.
Hı.
Evet.
Onu ben cevaplıyorum arkadaşlar. Evet, Trump dedi ki ben geldiğimde özel dosyaları açıklayacağım. Yani bugüne kadar yayınlanmamış olan dosyaları ben yayınlayacağım dedi ama Trump yalancının tekidir, yayınlamayacak. Onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde yayınlamayacağından emin olabilirsiniz. Şimdi bir dakika.
Başka bir şey daha söyledi. Epstein davasıyla ilgili bütün dedi dosyaları,
Ha, yüksek konuş.
Epstein olayla ilgili bütün gizli belgeleri yayınlayacağım dedi. Daha önce de söylemişti. Geldiğinde yayınlayamadı. Çünkü Pentagon'daki bazı gizli belgeleri de yayınlayacağım dedi. Yayınlayamadı. O yüzden Donald Trump'a inanmayın. Donald Trump bu sefer bizi çok ciddi şekilde neye uğratacak?
Yalancıdır.
Ne derler ona?
Hayal kırıklığına.
Hayal kırıklığına uğratacak. Yani Türkiye'de bakıyorum da herkes ya gelir her şey düzelecek vesaire filan. Çok daha kötüsü olacak diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Tamam. Şimdi arkadaşım birisi diyor ki insanlara çip takılacak mı?
Ne diyor?
Ne diyorsun?
Şimdi insanlara çip takılacak mı derken taktılar. Yani esasında <laughs> taktılar şimdi ya.
Taktılar mı?
İsveç'te adamlar güle oynaya çip taktırıyor. Diyor ki ya benim çocuğuma çipi taksınlar.
Tamam.
Nerede ne zaman her 7 gün 24 saat takip edeyim. Ben de diyor koluma diyor deri altı çipi taktılar diyor. Ondan sonra işte akıllı binalara böyle giriyorum. Efendim harcamalarımı bu çiple yapıyorum. Hayat o kadar kolay ki böyle diyen insanlar da var ama birileri de diyor ki ya kardeşim senin mahremiyetin diye bir şey kalmıyor. Tamam mı? 7 gün 24 saat seni gözetliyorlar. Yatak odasına bile girdiler. Sen ne yapacaksın çipi ya? Her şeyini gözetliyorlar. Ama ona da diyorlar ki ya gözetlerse gözetlesin bana ne.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben de fikrimi söyleyeyim. Elon Musk şu anda şeyden kamu tasarrufu bankacılığı bakanlığı diye bir uydurma bakanlık yaptılar Elon Musk için.
O kamu tasarrufu değildi ya, başka bir şeydi yani hoca ya.
Ha. Ya kamu güvenliği öyle bir şey abi işte şey yani hükümet güvenliği, hükümet tasarrufu ile ilgili bir şey.
Dandik bir bakanlık.
Yani dandik bir bakanlık icat ettiler. Aslında burada ilk adımı attı, size öyle söyleyeyim. Çip uygulaması Trump zamanında devreye girecek. Unutmayın, ben size 2025'te insanlara çip takılacak dedim. Sizleri şöyle kandıracaklar. Sağlık çipi altında Dünya Sağlık Örgütü devreye girecek ve diyecek ki sizleri her türlü salgından koruyacak, kalp krizinden koruyacak çipleri takıyoruz. Mecbursunuz diyecek. Ulus devletleri mecbur bırakacaklar ve zorunlu olarak herkese çip takılacak ve ondan sonraki olay devam ediyor.
Canlı yayında çipten çok fazla bahsetme. Vallahi kapatırlar kanalını. Bir, iki, bir de göbeğimi çekiyorsun bak yani ayıp oluyor yani bak.
Evet. Ha, göbeğini mi çekiyorum? Ha, tamam. <laughs> Şimdi bak arkadaşlardan birisi diyor ki altına ne oluyor? Arkadaşlar bakın altında bir soygun düzeni var şu anda. Şöyle anlatayım. Bunu çok iyi dinleyin. Küçük küçük yatırımcı soyuluyor şu anda. Bakın küçük yatırımcıyı soyuyorlar. Ne oldu?
Keriz silkeleme mi diyorlar?
Ha, buna keriz silkeleme derler borsada biliyorsunuz. Köpek balıkları ya da balinalar dediğimiz gruplar altındaki mevduat hesapları var ya, nakit altın satılmıyor. Şu anda altın mevduat hesaplarına hepsi satışa çıkardı, altını düşürdüler. Yani 100-150 lira kadar düştü ve biraz sonra daha düşürüp ondan sonra hepsini alacaklar.
Ha, zurnacı geldi, zurnacı. Davulcu, zurnacı hepsi.
Bu arada Murat Zurnacı da burada şu anda.
Selamünaleyküm.
Davulcu, zurnacı hepsi
İyi
Evet.
burada.
akşamlar arkadaşlar.
Dur o altınla ilgili birkaç şey de ben söyleyeyim.
Şimdi altın dur bir devam edeyim.
Bir dakika, bir dakika önemli.
O yüzden
Devam edeyim.
Beni niye kapattın?
altınlarınızı satmayın. Nakit altını asla satmayın. Tamam mı? Ama mevduat hesaplarınızı da bozmayın. Çünkü sizin altınınıza talip oldular. Sizin paranızdan para kazanacaklar. Altın 2025'te 3500-4000'i görecek arkadaşlar. Daha ötesi yok. Bu bir yatırım tavsiyesi değil.
İyi de benim söyleyeceklerimi söyledin ya.
Sen söyle.
Benim söyleyeceklerimi söyledin. Yani şeye gelip de panik yapıp da gerçekten satmayın, onu söyleyeyim.
Altın savaş. Satmayın.
Düşecek.
Neyse bu akşam da yakışıklı oluyor ya.
Bir müddet sonra düştükten sonra alımlar başlayacak. Tekrar yükselecek.
Evet.
Gerçi altın işi Haluk Hoca'nın işi, yaklaşık 100 kilo altını var.
Şimdi Hatay depremi hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyor arkadaşlar.
Aa, ya Rize depremini sorun. Hatay depremi zaten oldu bitti. Bak Rize depremi önemli Rize.
Bize ne mi?
Orada fay yok, fay hattı yok. Konya'da da fay hattı yok.
Konuda.
Tabii şimdi biliyorsun bu HAARP sistemiyle ilgili biz birçok açıklama yaptık işte depremlerle ilgili ama her şeyi de HAARP'a bağlamamak lazım.
Tamam.
Ama gerçekten Rize'de olan şey ilginç. Yani bugün baktım deprem uzmanları da aynı şeyi söylüyor.
Ha. Evet.
Fay hattı yok, bir şey yok. Rize'ye kadar geldi yani.
Yani o zaman burada harp mı var?
Çanlar kimin için çalıyor?
Harp mı var yani?
Ya şimdi HAARP demek tabii zor. Yani onun belgesi olması lazım. Haluk Hoca biliyorsun. Belgesi olması lazım. Bir de deneme yaptılar mı? Niye Rize mesela? O da önemli. Yani Rize'nin şu anda hani denenebilecek bir pozisyonu yok. O yüzden biraz daha bekleyelim. Ben biraz araştırayım. Yani biliyorsun belgeye ulaşmamız lazım.
Tamam.
Ne oluyor, ne bitiyor?
Tamam. Sen belgeye ulaş ama sen demin ne dedin?
Sen de anlat.
Çanlar kimin için çalıyor?
Ne dedim? Evet.
Hemingway'in kitabıdır arkadaşlar. Güzel bir kitaptı. Ben okudum. Size de tavsiye ederim. Biraz ağır tempoludur. Hani Z kuşağına çok uymaz ama olsun, biz yaşlı kuşak olduğumuz için okumuştuk. Şimdi tabii işin espri tarafı. Büyük elektrik kesintisi ne zaman gelecek diyorlar.
O senin işin miydi, benim işim mi?
Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Ha, yapacaklar mı?
Ya ben bu elektrik kesintilerine çok fazla takılmadım. Başından beri şuna katılmıyorum.
Ha,
Yani günlerce elektrikler kesilecek, efendim elektriksiz kalacağız vesaire filan. Bunun çaresini bulabilirler. Yani gök taşı düşmesi, güneş patlaması, efendim işte bu bütün yeşil enerjiye geçişte sıkıntılar olabilir.
tamam.
Ama günlerce işte böyle elektrik kesintilerinin olacağını düşünmüyorum. Çünkü elektrik bir şekilde alternatifi bulunur. Bunun yerine internetin kesilmesi önemli. Yani çünkü dijital paraya geçtiğimizde, efendim her şeyi dijitalleştirdiğimizde interneti kestiğiniz zaman hiçbir şey yapamayacaksınız.
Tamam.
Asıl önemli olan şey bu.
Tamam. Şimdi arkadaşım birisi devamlı Hüseyin Hakkı Kahveci'yi söylüyor arkadaşlar. Biz o konularda konuşmuyoruz. Yani Hüseyin Hakkı Kahveci hakkında konuşmuyorum. Sen de konuşmuyorsun, ben de konuşmuyorum.
Ben tanımıyorum, bilmiyorum.
Ha, o tanımıyor, ben de konuşmuyorum. Herkes kendi yolunda gidiyor. Ömer Çelakıl'ı soruyorsunuz. Onu da söyleyelim. Ömer Çelakıl evinde oturuyor arkadaşlar. Psikolojik anlamda tabii biraz sıkıntılı. Yani nedir? Stres var. Biraz galiba soğudu. Biraz da ne bileyim psikolojik anlamda çok yıpratıldı. Unutmayalım.
Senin gözler iyi görüyor. Ben okuyorsun, ben okuyamıyorum yazıları.
Ha, okuyorum. Şeyim ya, ben gencim ya.
Yaşlısın ama. Evet, evet.
Ben gencim ya arkadaşlar. O yüzden böyle.
Başka ne soruyorlar?
<laughs> Ya şimdi evet.
<laughs> Ya, biraz komik canlı yayın oldu ama yani.
Olsun. Emeklinin hali ne olacak diyor. Arkadaşlar emekli, bizler de emekli olarak şöyle söyleyeyim.
Aa, biz de emekliyiz ya. Berbat.
Emeklinin hali içler acısı. Gerçekten içler acısı. Biz bu konuda hükümete de çok eleştiri yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani emeklinin sorunun çözülmesi lazım. 10 milyon, 12 milyon mu?
Ya 12 milyon alan var. Normal, evet, en düşük sanırım 12 milyon alıyorlar.
Yok yok. 12 milyon civarında emekli var değil mi?
12 bin lira diyelim ya. 12 milyon demeyelim çünkü 12 milyon çok para artık yeni parayla.
Yok yok milyon ya. Emekli sayısı.
Emekli sayısı 16 milyon.
Ha, 16 milyon emekli var arkadaşlar. Şimdi bunlar 12 bin lira ortalama Murat'ın dediği gibi para alıyorsa yazıklar olsun. Olmaz böyle bir şey ya.
En az bir emekli, en az bir emekli yani en düşüğü bana göre 25-30 bin lira olması lazım.
Evet.
Şimdi normal emeklilikte yani SSK emekliliği vesaire filan normal iyi bir yerden emekli olan insanların da 50 bin lira alması gerekir ki bu koşullarda yaşayabilsin. Biz bunu programlarımızda defalarca gündeme getirdik.
Evet.
Yani her şeye para var, emekliye yok.
Yok.
Eğer istenirse bu ülkenin kaynakları doğru kullanılırsa emin olun.
Olmaz.
Efendim işte EYT çıkmış da niye bu kadar etkilenmiş de var. Çıkarmasaydın. Çıkarmasaydın kardeşim yani EYT.
Vay.
Ve EYT'li bakın ben de eskiden EYT konusuna farklı bakıyordum. Diyordum ki hak edilmemiş. Ama esasında şimdi 2000'li yıllardan sonra yani şöyle maç başlamış. Sen diyorsun ki maçın kurallarını değiştireceğim. Yok öyle bir şey. 25 yıl çalışmışsanız ve 5000 iş gün, 5500 iş gününü doldurmuşsanız hak etmişsiniz emekliliği. Bunu gasp etmişler daha önce. Adamlar EYT'liler emekli oldu. Şimdi sayı çok diyorlar. Bu kadar insana nasıl para vereceğiz? Arkadaş beni ilgilendirmez. Sen çıkarmışsan bu insanlara para vereceksin. Efendim çıkardım ama az para vereceğim. Öyle bir şey yok. Yani bir kanun çıkarmışsan, bir uygulama yapmışsan, seçim için yatırım yapmışsan ödeyeceksin kardeşim ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben de hemen bir soru geldi, onu cevaplandırayım. Birazdan yayına gireceğiz. Ha, bu arada sesimiz gidiyor arkadaşlar. Canlı yayında konuşabilecek miyiz bilemiyorum. Lider Haber TV'de Büyük Resim programındayız, unutmayın. Arkadaşlar bakın, dünyadaki nüfus azaltma projesini soruyorsunuz. Çoktan başladı. Çoktan başladı. Yedikleriniz, içtikleriniz. Dünyada artan kısırlık, artan kanser, artan işte kalp krizleri, kolesterol dedikleri uydurma bir olay da var. Canan Karatay bugün gene konuştu o konuda. Maalesef fabrikasyon olan her şey nüfus azaltma projesinin dahilinde. Bir de salgını ekleyin üzerine. Gelecek olan salgınları ekleyin. Unutmayalım, bizim işte Profesör Doktor Oytun Erbaş dedi ki deli dana hastalığı aslında sünger beyine dönecek dedi. O çok ilginç ve korkunç bir şey.
Ya Oytun Hoca'yı bu arada bir ele geçirsek birkaç sorum olacak.
Evet.
Biraz atmasyon yapıyor sanki bu sıra.
Tamam.
<laughs> Uçuyor, uçuyor.
Bu aralar Oytun tabii çok çılgınlaştı.
<laughs>
Olay bu. Şimdi 3. Dünya Savaşı'nı soruyorsunuz. Evet arkadaşlar, geliyor, artık bunu biz dillendirmiyoruz.
Bir dakika, o 3. Dünya Savaşı ile ilgili bir şey söyleyeyim bak.
Söyle, söyle, söyle.
Haluk Hoca sen ben söyleyince korkuyorlar. Ya nereden çıkarıyorsunuz diyorlar.
Evet.
Ya önceki gün Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler dedi ki her an 3. Dünya Savaşı çıkabilir. Bu ülkenin Savunma Bakanı ya.
Peki Savunma Bakanlığı da komplo teorisyeni diyorlar mı?
Gitsin desinler, yapıyorsa o yapıyor.
Desin.
Bu, aynen cümlesi bu yani.
Ha.
Diyor ki her an çıkabilir diyor ya.
Tabii ki çıkacak. Yani arkadaşlar adım adım 3. Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz. Hiç bunun dönüşü yok.
Bak yine korktular ha.
Bunun dönüşü yok. Kim korktu?
Oradakiler izleyenler korkmadı mı?
Korkmayın.
Yani korkacak bir şey yok. Biz gelecekleri görelim. Ne zaman olacak ona göre tedbir alalım.
Ya baksana Avrupa savaş çıkıyor diye yani gerçekten çok ciddi tedbirler alıyor. Çok enteresan.
Şimdi bak güzel bir soru var.
Ne dedi?
Üçüncü Dünya Savaşı Kıbrıs'la mı başlayacak? Senin uzmanlık alanı söyle. Söyle.
Şimdi Kıbrıs önemli bir nokta. Kıbrıs üzerinden bir 3. Dünya Savaşı çıkmaz ama 3. Dünya Savaşı'nda Kıbrıs özellikle stratejik konumu nedeniyle etkili olur. Çünkü 3. Dünya Savaşı çıkacaksa şöyle Orta Doğu'dan ve aynı zamanda Ukrayna-Rusya Savaşı üzerinden çıkar ama Kıbrıs bu savaşta 3. Dünya Savaşı'nda kritik rol oynar. Çünkü Amerika ve İsrail, İngiltere bu Kıbrıs'a çok ciddi yığınak yaptılar. O anlamda tehlikeli. Benim YouTube kanalımda da var. Oradan detaylarını izleyebilirler.
Tamam. YouTube kanalından izleyebilirsiniz sevgili Murat Hakan'ın. Şimdi arkadaşlar ben biraz farklı düşünüyorum. Eğer çıkacaksa Asya Pasifik'ten çıkar. Yani Trump tabii Trump bir kere şeyden nefret ediyor.
Orada bir kritik nokta tabii. Çin'le savaşmaz Amerika Haluk Hoca.
Bak Çin'den nefret ediyor ama şu gerçeği de görelim. Size söylemiyorlar, biz söyleyelim. Çin'in şu anki askeri gücüyle Amerika baş edemez, rezil rüsva olur, yenilir, mahvolur, kaçar. Yani Vietnam'dan beter olur. Bu nedenle bu iş biraz ekonomik savaşa ve hibrit savaşlar yöntemine dönecek. Çin'in üzerine belki Tayvan ya da belki Hindistan ya da benzeri Japonya'yı salabilirler. Ama Çin'le Amerika karşı karşıya gelirse Amerika'nın sonu olur.
Burada ben Haluk Hoca'dan farklı düşünüyorum.
Ha, söyle.
O da şu, her zaman söylüyorum. Özellikle Amerika'daki Pentagon yapılanması, derin devlet yapılanması Çin'i çok büyütüyor. Çin asla askeri açıdan dünyaya hakim olacak bir devlet değil. Teknoloji olarak doğrudur ama asla Amerika ile savaşmaz. Amerika da Çin'le savaşmaz. Amerika Rusya'yla da savaşmaz. Rusya Amerika ile de savaşmaz. Bunlar savaştırır. Üçüncü devletleri, akılsız devletleri savaştırır. Para kazanır. Çünkü silah satar. Dolayısıyla bu üç devlet birbiriyle savaştığı an zaten birbirlerini mahvederler. İnanmayın. Bunlar birbirleriyle savaşmaz. Üçkağıtçılar. <laughs>
Yani anlayacağınız vekil, vekalet savaşları olur.
Evet, buraya katılıyorum.
Vekil devletleri kullanırlar. Şu an Orta Doğu'daki vekil devlet İsrail biliyorsunuz katliamcı ve işgalci bir devlet olarak görevini yapıyor. İsrail'in hiçbir halt gücü yok. Bırakın onu. Yani Türkiye ile savaşmayı.
Silahını, parasını hepsini Amerika'dan alıyor.
İran'la bile savaşamaz. Mahvolur, rezil olur.
Hizbullah'a yenildi, şimdi ateşkes diye bağırıyor.
Tabii. Yani kara savaşı yapamayan böyle yeteneksiz, beceriksiz bir ordudan söz ediyoruz. Amerikan uçakları, Amerikan bombalarıyla işte zavallı sivil halkı bombalamaya devam ediyor. Ama bu savaşı yaymakla görevli. Evet, Suriye'nin ortasına kadar kazara ilerlerse ve o terör örgütüyle birlikte bir iletişim kurarsa, hani bir hat kurarlarsa Türkiye acımayacak, devreye girecek. Zaten bunun sinyalleri geliyor. Her an bir harekat olabilir Suriye'ye.
Kolun ağrıdı bu arada.
Bu arada arkadaşlar son 1,5 dakikamız, 20 dakika.
Kaç dakika olmuş? Bayağı da olmuş yani. Bak ciddi ciddi 20 dakika olmuş yani Haluk Hocam.
Şimdi arkadaşlar canlı yayına gireceğiz birazdan televizyon yayınına.
Yayın başlayacak, evet.
Ama bundan sonra sizinle sık sık böyle interaktif sorularınızı cevaplandıracağız. Son bir soru alıp bitirelim. Neymiş?
Çok hızlı, çok soru soruyorlar ha.
Hocam vallahi soru yağıyor, okuyamıyorum. Yapay zeka. Ha. Yapay zeka ile ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim bu kullandığım telefonda da bir yapay zeka var. İnsanlık 2100'de ne olacak diye sorduğumda, yani 2100 yılında şöyle dedi: kendilerine vakit ayıracak çok zamanları olacak çünkü yapacak işleri olmayacak. Açık ve net konuşuyorum. Bütün işler yapay zekaya devredilecek. Ha, insanlar ne olacak? İşte maalesef bizim dediğimiz gibi seçkinler, elitler çok lüks, korunaklı, yüksek duvarlarla kaplı, elektrik telleriyle kaplı bir korunaklı yerde otururken elitler diyeceğiz buna dünya devletinde. Ama geri kalan o gördüğünüz Amerikan filmlerindeki gibi yoksul ve şehirlerin dışına atılmış şekilde pasaportla girebilecekleri lüks yerlerin dışında maalesef çok kötü durumda yaşayacaklar ve her şeyi insanların ölümüne, daha doğrusu öldüren bile yapay zeka olacak.
10.000 kişi izliyor Haluk Hoca bu arada. Bak çok ciddi sayı var.
Evet.
10.000 kişi az değil yani.
Tabii 10.000 kişi. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Birazdan yayına giriyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Tamam. Murat, nasıl bitiriyorum?
Kapat.
Nereye basıyorum? Söyle.
Şu canlı yayın üzerine basıyorsun.
Ha, canlı. Hiç öyle bir şey yok. X'e basıyorum.
Evet, X'e basıyorsun. Çık.